Merhaba arkadaşlar, Burak Challenge'danın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir challenge yapacağız. Bugün arkadaşlar gülmeme challenge 2 yapacağız. Bakalım bugünkü gülmeme challenge'ımızda neler olacak biliyorsunuz. Önceki challenge'da, önceki gülmeme challenge'da bayağı bir öküz gibi gülmüştüm. Bakınız. O <laughs> Abiye bak. Adam diyor biz nereye düştük diyor ya. Ama bu sefer umut ediyorum ki gülmeyeceğim. Yani gülmemeye kendimi bayağı kasacağım. Kasa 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 bu işi yapabileceğimi düşünüyorum. Umarım yaparım. Dediğim gibi ben gülmeyi seven bir insanım. Fakat bu videoda bu sefer sizin de istediğiniz şekilde o hardcore gülmeme challenge'ı başarmaya çalışacağım efendim. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, düştü. Geçmiş olsun dayı.
Sit on the chair.
Ne yapıyor? Kafasına balon attı. Galiba kardeşi ya da bir arkadaş herhalde, evet. Tabi bunlar olabilir. Dayı spor yapıyor, arkadakine bak. Değişik.
Eyvah eyvah.
Gülümsemek ayrı, gülmek ayrı bu arada arkadaşlar. Gülümseyebilirim ama gülmüyorum, bakınız. Oo, yalnız o bayağı acımıştır ha. Yani o bayağı acımıştır galiba. Ne oluyor lan? Aa, oradaki aracın bir tane parçası buraya kadar uçtu, görüyor musun? Evet, araba gidiyor. Oo, dağıttı attı ortalığı. Müdür dağıttın attın ortalığı müdür. Patron kesecek maaştan müdür. Abi nasıl bir sel bu ya? Sele bak. Hayda. Gülümsemek sayılmıyor dediğim gibi, gülümsemek sayılmıyor. Çünkü benim mizacım gülümseyen bir insan yani. Bu öküz de gitti arabayı çarptı ha. Ya sağdakine ne olmuş zaten? Üçü de mi pert? Nedir bu abi ya? Evet, motorlu bir arkadaşımız var. Evet. Salak. Bayağı bir düştü bu da. Ne yapıyor lan bu? Oha, manyak mı lan bu? Oo, gitti. Evet, bayağı bir kasıyorum kendimi ama. Aa, abla gidiyor vallahi. Aman kızım, aman kızım. Aman kızım dağıttın. Oha, 3 kişiyi uçurdu lan. Üçüne birden geçirdi vallahi. Aman ne kadar minnoş bir çocuk bu. Ay salak gitti.
Gülmüyorum. Kameraya kafa attı lan köpek. Evet, yerde bir tane hoverboard mu ne deniyor? Bunlar da çok zor ya sürmek. Nasıl sürüyorlar bunu ya? Aman abi, aman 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 abi, çanağı kırdın. Abi çanağı kırdı. Evet, burada bir tane abla ağaca çıkmış. Bayağı da koca götlü bir tip. Vay geri zekalı. Bayağı pis uçtu. Lama değil mi bunlar? Bunlar çok pis tükürür ha arkadaşlar. Oha, yemeğini yiyor la. Selamünaleyküm abi. Ha, bir tane tükürdü galiba. Arabanın içine mi tükürdü, ne yaptı? Şoförü batırdı. Oo, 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 oo. Oo, aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, bu nasıl bir kaza? Bu nasıl bir kaza? Ulan o herif çok pis düştü be. Evet, Tsubasa, Tsubasa. Tsubasa geri geri koşuyor. Abi şu da çok zor bir şey değil mi arkadaşlar ya? Acayip zor bir şey bu ha. Aa! <laughs> Ama bu çok komikti ya. Bir kere güldük. Oo, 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 ne acımıştır be.
Eller jag vet inte.
Vay geri zekalı ulan, ata böyle mi binir salak karı? O kadar yukarı çıkmışsın, oradan da düştün ya. Evet, çılgın masa tenisçileri. Su kabiliyet. Ha, %7 en son tabi. Evet, adam bayağı bir kaslı maslı bir dayı. Oo, nasıl düştü lan orada?
¿Qué te pasó?
Abi geçmiş olsun abi. Ulan bu da bilerek attı gibi be. Arkadaşlar bayağı kasıyorum kendimi gülmemek için ama bir kere güldüm. Ulan bu kendini bile atar ha. Belliydi canım, bundan bir sakatlık çıkacağı belliydi yani. Bu heriften bir sakatlık çıkacağı belliydi. Ay salak. Evet, yine bir atın intikamı durumu söz konusu. Bakınız gerçekten. Attı attı attı. Abla bir döndü. Kızım nasıl düştün la? Ne güzel vurdu lan. Move bitch, get out the way. Evet, kız baya bir aerobik takılan bir ablamız. Vay salak vay.
Roel van der Donk zagen we proberen passeren. Hier Timo met Bart Schrooien. Die recht op een paaltje loopt hier. En dat op
Oğlum deminkinde konuşamadım lan. Ne yapıyor la bu?
Salak mısın la sen? Ho!
I got it. I got it. Did you? Yep.
Allah'ım yarabbim. Uf, pis yaptı be.
Come on, up here, up here.
Evet, köpek atladı oraya. Oradan aman yarabbi. Çılgın la bu köpek. Fino sakin ol Fino.
Poor Daisy.
Vallahi köpek kafayı taktı arkadaşlar salıncağa.
She's not got this thing swing thing figured out. That was freaking hilarious.
Evet, hacı amca geliyor. Oo, evet bu da bayağı salak bir hareket oldu. <laughs> Yani buna hiç bunda bir şey oluşmadı. Bunda biraz oluştu şu an. Şu an oluştu bir şeyler. Kızım nasıl düştün lan? Ha gerizekalı vay. Vay manyak vay. Vay manyak. Oo baba ne hareket yaptı be. Oh. Oha. Yok daha neler artık abi. Sadece izleyin diyor. Hadi bakayım. Oo! Abi boyun gitti abi. Abi az daha valla boynu kırıyordun abi. Evet, çılgın bisikletçiler. Ha gerizekalılar. İkili combo yaptılar valla.
Don't fall or you're gonna get really cold.
Salak, yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk ya. Oğlum bir tekmeyi koyarsa var ya. Ya tükürdü lan, ben tekmeyi geçirecek zannettim ya. Ne yapıyorlar oğlum bunlar kepçeyle? E düşer o. Salak mısınız lan siz? Evet bu direkt hoş. Köpek gidiyor anam, köpeğin üstüne düşüyordur az daha. He arsız karı, öyle direkle mirekle uğraşırsan olacağı buydu işte. Amanı ne sevimliydi lan. Tipe bak lan şunun. Ne olduğunu anlayamadılar. Ne yağıyor be? Evet bayağı yağmurlu. Atom bombası düştü lan, neydi lan o? Evet çok iyi bir koşucu ama çakıldı. Bu karı gider beyler. Hop. Salak. Vallahi öyle bir iki tane de zorlandığım oldu. Ama henüz daha böyle katıla katıla beni zorlayan olmadı. Dur bakalım. Evet yine bisikletçiler. Abo, abo, au, au. Dayı sana ne oldu be? Çok pis kaza yaptı vay geri zekalı vay.
Oha. Of. Var ya, beyin travması geçirmiştir ha. Hadi kızım. Ay. Ay. Aa, ayı geliyor. Oo. Ulan ikisi de bunların salak ha. Bütün üst vücut dağıldı gitti abi. Evet, gözlüğüyle dalan bir salak. <laughs> Salak. Vay salak vay. Vay salak vay. Vay salak. Herif öldü lan. Uf, abi ne beli acımıştır bu abinin be. Evet, yine bir tane gülle sallayan. Kardeşim bu gülleyi siz sallamayın ya. Evet, müthiş bir aerobik hareket geliyor. Evet. Evet. Uf, yalnız bu çok tehlikeli düşüştü ha. Fatality ya bildiğin. Müthiş bir futbolcu gördüğünüz gibi. Geçmiş olsun. Vay geri zekalı. Oğlum var ya, dünyada salak çok arkadaşlar ya. Ne oldu lan? Ne olduğunu anlayamadık ki. Evet, yine bir tane dallama geliyor. Uuu, çocuğun kafa gitti lan. Aha, yine bir at. Atar bu karıyı bu. Au. Yalnız kadın öldü la. Evet, masa tenisinde. Ne var lan bunda bu kadar gülecek?
From the winger who's Swiss.
Vay babam be. Ulan ne gol attı adama.
Fantastic goal there by Sam.
Evet arkadaşlar. Öyle aman aman açıkçası şey olduğunu düşünmüyorum. Kendimi de bayağı bir kastım. Ve bunu başardım düşünmüyorum. Yani bir iki kere falan güldüm galiba. Siz de bu videonun altına istediğiniz challenge fikirlerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Gülmeme challenge bayağı bir istediğiniz için gülmeme challenge yaptık. Challenge fikirlerinizi yazabilirsiniz. Twitter'dan bize yollayabilirsiniz. Yorumlara yine bakıyorum ama asıl baktığımız yer Twitter'daki hashtagimiz. Yani hashtag Burak için fikir yazıp challenge fikirlerinizi bize yollayabilirsiniz. Ben de değerlendirdikten sonra yapmaya çalışırım. Neyse, bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Elim kolum çok hareket etti lan.